Merhaba, ismim Hakan Ali Yetkin. Yetkin Su Arıtma Teknolojileri işletme sahibiyim ve aynı zamanda teknik öğretmenim. Yetkin Su Arıtma Teknolojileri Konaks yetkili bölge bayisidir. Evsel ve endüstriyel cihazlarımızla ev ve iş yerlerinin, fabrikaların sağlıklı temiz su ihtiyacını karşılıyor ve teknik hizmet sağlıyoruz. Ayrıca proje bazlı artezyen kuyu suyu arıtma çalışmalarımızla kuyu suyunu nihai durumda içme suyuna dönüştürebiliyoruz. Özetle Yetkin Su Arıtma Teknolojileri olarak siz değerli müşterilerimize işin arkasında duran yetkin bir teknik kadro ile dünyaca kabul edilmiş kalite belgelerine sahip cihazlarımızla her koşulda sağlıklı suyu musluğumuza getirmeyi kendimize amaç edindik. En sağlıklı, en zahmetsiz ve çok değerli bir başka husus olan en minnetsiz suya erişim yöntemi olan su arıtma cihazları ile ilgili ihtiyaç duymanız halinde Yetkin Su Arıtma Teknolojileri olarak çözüm ortağınız olmaktan şeref duyarız. Güzel ve keyifli işler yaptığımızı düşünüyoruz. Lütfen bizi takip edin. Teşekkürler.